TYP İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu kanal üzerinden sizlerle her gün güncel iş ilanları paylaşımları yapıyorum. Bu tarz alımlar olduğu zaman ilk olarak benden duyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakanın bir açıklaması oldu. Bu çokça beklediğiniz bir alan olduğu için hemen bu açıklamayı ben de sizlerle paylaşmak istedim. Polis ve bekçi alımları sıklıkla videoların altına yorum yaptığınız bir alan olduğu için polis, bekçi, zabıta alımları, itfaiye alımları, bu tarz alımlar olduğunda ben mutlaka bu kanal üzerinden sizlerle hemen paylaşıyorum. Şimdi bakanın açıklamasına hep birlikte bakalım. Emniyet Genel Müdürlüğü kadrolarında görevlendirilmek üzere polis ve bekçi alımı yapılacağı bakan tarafından duyuruldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından Emniyet Genel Müdürlüğü kadrolarına bekçi ve polis alımı yapılacak. İçişleri Bakanlığı Süleyman Soylu'nun açıklamasına bakıyoruz. İstediğimiz kadroya ulaşamadık. Ufak ihtiyacımız var. Ama o kamunun personel rejimine göre, verilebileceklerine göre. Çünkü bizden Sayın Cumhurbaşkanımız maliyemiz her istediğimizi verdiler. Böyle bir şey söylersem haksızlık etmiş olurum. O yüzden dengeli gidiş devam edecek. Şimdi arkadaşlar burada ne demek istiyor? Şu anda diyor kadrolarımızda bir açığımız var demek istiyor. Ve bu açık 2023 yılına da yeni girildiğinden dolayı muhtemelen yakın zamanda alımını duyacağımız bir açık olacaktır. Süleyman Soylu bu açıklamasının ardından gözler Emniyet Genel Müdürlüğü'ne çevrildi. Polis ve bekçi alımları için ihtiyaçlar doğrultusunda yeni alımlar geleceği bekleniyor. Evet, polis alımı ne zaman? Süleyman Soylu tarafından yapılan açıklamanın ardından gözler alımlara çevrildi. Bekçi ve polis alımı için yeni süreçler beklenmektedir. Geçtiğimiz günlerde bekçi alımı sonuçları açıklanmıştı. Yerleştirmelerin ardından Şubat ile Nisan ayları içerisinde ilanların yayınlanması bekleniyor. Şimdi arkadaşlar polis ve bekçi alımları benim sıklıkla sizlerden duyduğum, bundan dolayı da böyle bir alım olduğunu hemen paylaştım alımlardan. O yüzden bu yeni alım ilana girer girmez mutlaka bizden duyarsınız ilk olarak. Bunun dışında arkadaşlar şimdi mesela bekçi alımları kadrolu dışında da bekçi alımları olabiliyor. Özel iş yerlerinin alımları olabiliyor. Güvenlik koruması alımları olabiliyor. Bunlarla ilgili de bir alım olduğunda mutlaka ben sizlerle paylaşıyorum. Ama kamu alımı olursa tabii ki çok daha güzel olur. Bunu da ilk olarak bizden duyarsınız. Arkadaşlar şu anda pek çok da aktif iş ilanı var. Bunlara da göz gezdirmeyi unutmayın diyorum. Geçmiş videolara bakın, bir karıştırın oraları. Aktif, şu anda hala aktif olan iş ilanları var. Belki işinize yarayan ilanlar çıkabilir oradan. Düzenli takip edin. Umarım en kısa zamanda dilediğiniz işe sizler de yerleşeceksiniz arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere.